Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'la alakalı uzun uzun konuştuk. Orada bir uzun yayın yaptım. Altınla alakalı da dün akşam yaptık. Şimdi altınla alakalı her zaman şöyle bir geriye doğru gidiyor. Ne anlatmışız, ne etmişiz ara ara gösteriyorum. Mesela ne demişiz? Hazırlıklı ol. Ani yedi bin yedi yüz riski. dört gün önce ekranda en yüksek gördüğümüz fiyat kaç? yedi bin sekiz yüz on lira. Bunları gösterdik değil mi? Şimdi daha da geriye gidelim. Şimdi dört gün önce olmaz. Daha erken çünkü. Hani nerelerde gösterdik? Onları bir şurada bir anlatmamız lazım. bir gram altında yedi bin yedi bin yedi yüz T L iki hafta önce. Devam. Şöyle biraz göstermek lazım. bir gram gümüş yüz otuz T L, G M S T R ne olur? Burada pozisyonlanmalarını gösterdim. Zaten daha yukarı gitti. Düşmüş haliyle şu an öyle. Çok daha sert götürdüler. bir gram altında ani yedi bin sekiz bin tehlikesi var. Yani o zamanki fiyatlardan hızlı bir yedi bine sekiz bine doğru bir gidiş beklediğimizi yazdık, çizdik değil mi? Bunları anlattık. Gümüşle alakalı yeni bir yol haritası çizmeye başladığımı ve gümüş tarafında artık yavaş yavaş burada iki bin on bir yılındaki fiyatlamalara benzediğini ve ben de gümüşle alakalı yeni bir yol haritasına doğru gittiğimi ve gümüş pozisyonlarımdan ayrıldığımı anlattım. Hatta ki sizlere bakın dokuz gün önce gümüşte yeni yol planım. Ben parça parça bu, e, yüz dolar ve üzerindeki seyirlerde artık tamamen sıfırlamak kaydıyla pozisyonlarımı kapatacağımdan bahsettim. dokuz gün önce on bin dostumuz izlemiş ve burada anlattım. Bu iki bin on bir tablosuna benziyor ve burada, e, sadece dünya aynı dünya değil. iki bin on birin dünyasında değiliz. Onu bir kenara not edelim. Ama benzeyen bir şey var. Adamlar COMEX'te vadeli işlemler piyasasında oyunun içerisinde oyunun kurallarını değiştirmeye çalışıyorlar. Bu ne demek? Oyunun içerisinde oyunun kurallarını değiştirmeye çalışmak demek, ben daha sonrasında şimdi yükseltiyorum ama aynı şekilde indirebilirim demek. Bunu yaptılar. Buna da bir tetikleyici sebep oldu. Hatta dedim ki bu balon şişiyorsa normalde tırnağınızla dokunduğunuzda hani patlamaz balon değil mi? Bir iğne batırmanız lazım böyle orta düzeyde şişikse, ama iyice gerildiyse böyle biraz sert dokunuşunuz bile patlatabilir balonu. Yani orada işte tablo bu. Buradaki gümüşteki harekete balon demekten ziyade gümüş neden hareket etti? Çin'in emtia piyasasına ilave hamleleri. Şimdi Asya piyasaları da biliyorsunuz Çin yeni yıl dolayısıyla kapanacak. Talebin biraz daha düşmesini bekliyorum. O yüzden şimdi aklınıza şu soru geliyor. yüzde otuz sekiz düşmüş gümüş alayım mı? Değil mi? Ya da işte şu altının son düşüşündeki durumu sert bir alım için kullanayım mı? Evvela izleyeceksiniz. Bu piyasadaki bu düşüşte mutlaka bir tepki gelecek. Şimdi burada tetikleyici unsurlardan biri ne oldu? Trump'ın biraz daha açıkçası iki bin sekiz politika krizlerine doğru götüren Bir likiti de daraltmasını yaşatan şimdi o başkan adaylarından bir tanesi, F E D başkan adayı, adayı olarak gösterdiği Warsh. Açıkçası piyasa bunu çok beğenmedi. Yani bunun sebebi mi bu düşüş? Bence değil. Tek sebebi olamaz. Belki İran'la alakalı bilmediğimiz bir gündem var. Oraya evet e, savaş gemilerini gö- gönderiyor, filo gönderiyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor ama belki işleri farklı çözecek, bir müzakere olacak. O oradaki beklenti daha zayıf kalıyor. Bir ihtimal odur. Şöyle bir bakın. Bu F E D açıklaması sonrasında da dolar endeksinin şu dipten kendini toparlamaya başlamaya çalıştığını gördük. Onu da söyleyelim. Dolardaki bu ara sıçramaları ölü kedi sıçraması olarak tanımlıyorum. Hani hatta ki daha evvel şunu da gösterdim. Şunları göstereyim. Şu bütün çizimleri kaldırayım. Hani şimdi adam ister ki bunu şöyle bir götürsün. Bak şöyle büyük bir kaotik bir ortam yaratsalar, doları iyice bir parlatsalar, hani bir ölü kedi sıçraması yapsalar, öyle derler piyasada. Bazen hayvansever dostlarımız da öyle söylüyor. Ben de hayvan seviyorum. Sadece piyasa tabirini kullanıyorum. Şöyle baktığım zaman yüzlere, hatta istese şöyle yüz üç, yüz beş buralara doğru götürüp piyasayı bir kavursa, daha sonrasında bu, bu yine inecek aşağı. Anlatmaya çalıştığım şey dolar orta vadeli olarak hız, endeks bazında, dolar endeks bazında erimeye meyilli bir para olarak karşımızda olacak. O yüzden ben dünyanın global savaş hazırlığında olduğu, ülkelerin kağıt pa-, paralardan uzaklaştığı ortamlarda bu tarz durumlara ne dedim daha önce? Reklam arası. Araya bir fragman girer. Bir sebep gelir. Bu hareketler sert olur. Neden? Açı dik. Yani bunu tahmin etmek için allame cihan olmaya gerek yok. Şuradaki parabolik yükselişe baktığınız zaman, şu açıyı gördüğünüz zaman dersiniz ki ya bunun, bu, bunu böyle götüren adam bunu bir sert de indirebilir. Şimdi nerede biraz duraksatmaya çalışmış? Bakın gözle görülüyor değil mi? yetmiş dolar. Bak şuralar. Daha önce çünkü buralarda bir takıldı. Bakıyoruz şöyle. seksen dolarla yetmiş iki dolar. Ana trend nereden geçiyor? elli dokuz, elli, elli beş, altmış dolar oralar. Şu ortalamalarımızı da bir açalım bakalım nerelerde. iki yüz günlük ortalama elli dört dolarda. yüz günlük ortalama altmış altı dolarda. elli günlük zaten vuruldu, yetmiş sekiz aşağısına biraz da sarktı. Biraz tepkiler gelmesin mi? Gelir gibi. Biraz tepkiler gelir gibi. Mesela bir saatlik trendleriyle bakayım. Bak bir saatlik trendlerde şu bizim seksen üç biraz tutmaya çalışıyor. Bu belki şöyle şuralara doğru. yüz, hatta şöyle bir göstereyim size. Şu E M A'ları kapatalım. Bir Kaufman'la süper trendten göstereyim. Bak bir saatlik trendler doksan beş dolarlarda falan kalmış. Hatta bunları o doksan beş dolarlara kadar hareketi makul karşılanır. Hatta ki, hatta ki adam burada ya bu piyasa çökecek diye daha fazla oyuncu gelir, gelir mi acaba diye bakın evvela şunu bir göstereyim size. Şurada bir trendimiz var gördüğünüz gibi. seksen sekiz dolarların üzeri biraz daha normal. Bak şurada bir trendimiz daha var. Bunlar ne kadar yükselmişler bak. Bu trende götürmek isteyebilir doksan yedi dolara doğru. Görüyorsunuz değil mi? Hatta isterse yüz bir dolara doğru. Buradan bir daha vurabilir aşağı. O yüzden Aldım, gitti. Trade edenler belki bu sert harekette bir şeyler kazanmaya çalışabilir. Ama onun dışında biraz izlemenizi tavsiye ederim. Bu piyasadaki bu sert şok düşüşler bir iki gün sürüyor. Mesela birincisi buydu. Biraz şimdi bir belki pazartesi biraz daha düşmeye çalışır. Biraz aşağı iğne atmaya çalışır. Evvela yukarı sonra aşağı gelir. Akabinde tekrar yukarı gidip bir dengeye oturduğu zaman bakarsınız. O açıdan yukarı yönlü tepkiler satış fırsatı olur. Bu tarz bir düşüşte, bu kadar kapsamlı düşüşte. Çünkü bir de onun peşine şunu da eklemek istiyorum. Çin yeni yılda Asya piyasalarında ciddi bir rağbet, ciddi bir talep var. Vaziyet böyle olunca ben şimdi bu kadar güçlü trendlerin böyle birden aşağı doğru yıkılacak ve gidecek böyle böyle bakmıyoruz tabii ki bak. Yani elli sekiz dolar altmış dolar olsa ne olur? Yani bu sefer daha evvel sıfırladığım bütün gümüşleri yerine koyarım. Öyle söyleyeyim. Ama ya yirmi dolar olursa falan. Geçin o işleri. Evet. Altın. Şimdi aynı şeyi altın içinde konuşacağız. Bak şimdi altında da saatlik bir trend çizdim. Niye bir saatlik gösteriyorum? Bir saatlik trendinin bile gelmiş. Bir saatlik trendlerden epey uzaklaşmış. Gelmiş bu dört bin yedi yüzlerde falan destek bulmaya çalışıyor. Şimdi bu, bu sert düşüşün de bir düzeltmesi olur mu? Düzeltmeden kastım. Her zaman düşüş değildir. Düşüşün de bir düzeltmesi olur. Biraz yukarıya doğru gider. Şimdi şurada bir Kaufman'la göstereyim en azından. Bak şuralar beş bin yüz, beş bin yüz elli. Buralara doğru bir atak yaptırmaya çalışabilir. İran gündemiyle biraz tetikleyip daha da yukarıya doğru götürebilir. Bu da hani kısa vade işi olanlar için o tepki hareketi küçük bir satış fırsatı olur. Buradan yeniden başlayıp tekrar daha da sertleşen bir altın görmektense Asya piyasaları kapanıyor diye Çin yeni yıl dolayısıyla yani Şubat'ın ikinci haftasına falan tekabül ediyor. Yanılmıyorsam bir kontrol ederim tarihlerini ama ana resimde bunlar oluyor diye biraz evet oradaki talepler yavaşlayabilir. Bak şurada saatlik trendlerde dik açı bozulmuş. Bu güzel. Dik açı bozulduktan sonra soluğu buradaki trendde almış, buradan tepki veriyor şimdi. Hatta ki bakın şu trende doğru bir daha girmeye çalışsa olur ya, değil mi? Bu trend beş bin iki yüz dolarları gösteriyor. Bak beş yüz elli, beş yüz yirmi, beş iki yüz otuz gibi yer. Şimdi buraya doğru buradan biraz sekse şöyle bir yüzde yedi sekiz döndü mü acaba derken bir, bir daha indirebilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama öyle bir şey yapması sizin için fırsat mı? Fırsat. Değil mi? Bunu böyle bir tepki yapması sizin için fırsat olur. İşi olan, yani bir, bir şey yapacaktım da işte bu hareketle bizi çok vurdu diyen için bir fırsat olur. Satış fırsatı olur. Bunu söylemek lazım. Kısa vade için konuşuyorum. Bakın orta uzun vadeli olarak. Şimdi bir de onu göstereyim. Çünkü bazen böyle konuştuğum zaman hani altın düşecek demiştiniz de şimdi şöyle oldu da böyle oldu da gibi bir durum oluyor. Şimdi altının size bütün makro trendlerini göstereyim. Şimdi altın yatırımcısınız ya. Şimdi yatırımcı çok düşüş görmüş.
Değil mi? Çok düşüş görmüştür yatırımcı dediğiniz adam. Şimdi ne zaman bir ilk tehdit başlar bak. Boğa piyasası bozulmuyor bu arada. Bu kısa vadedeki yükselen trend bozuluyor sadece. Göstereyim. dört bin dört yüz yetmiş, dört bin beş yüz. Burası aşağısı bir baskı sebebidir. Buralar yıkılıyorsa bir tehdit edici bir görüntü oluşur. Bu bir. İki. Göstereceğiz ya. Gösterelim, yine gösterelim. Şurada oluşmuş trend formatları bakın. Şöyle yapacağız. Evet. Bunlar hep boğa trendleri. Boğa trendinden kastım nedir? Yukarıya doğru bak. Düzeltmeleri buraya kadar yapmış. Bir sonraki düzeltmeler de açmış arayı artık. Şimdi mesela şöyle bir bakıyorum. üç bin sekiz yüz, dört bin. Ne buralar? Buralar halen daha boğa trendinin olduğu yerler. Yani adam şunu buradan getirip de ya altına da ne çaktılar deyip yüzde otuz beş düşürse tepeden. Gümüşü de daha sert esse, o elli beş dolarlara doğru getirse, bunu şöyle bir üç bin sekiz yüz dört bin kanalına doğru getirse boğa trendi bozulmamış oluyor. Bunu buradan alırlar. Bu tarz bir ortamda biraz da yataya sararlar. Böyle bir şey olsa yine piyasadan fiziki çekerler. Bir sonraki şok dalgasının boyu bu sefer bunun adı beş bin altı yüz olmaz da örnek veriyorum yedi bin beş yüz ons olur. O yüzden burada açıkçası yatırımcı için o öyle bir aşağı yönlü gelse de alsanız, hiç alamayan borcu olanlar için keşke öyle bir toplasanız. Biraz bir yatsa da elinizdeki gramaj artsa diye bakarım. Ama onun dışında bu düşüşte biraz izleyeceksiniz. Ara tepkilerin gelmesini beklerim bu arada. Gündem zaten biraz İran gündemi de oraları kaşıyor bir ara tepkiler açısından. Ana trendlerde hani halen de bakın kafa karıştırıcı bir dört bin dört yüzler dört bin beş yüzler bozulmadıkça bir şey yok. Sadece yeni alım konusunda yüklü bir pozisyona girecektim. Böyle bir düşüş geldi şu bu. Bunu çok da tercih etmem. Çünkü biraz daha böyle bir oynaklık işleri olacak. Biraz yukarı biraz aşağı işler olacak bir, birkaç gün daha. Oraları bir görmek lazım o yüklü girişler için. Ama satış fırsatı için o yukarı yönlü hareketler sizin için bir imkan sunabilir. Ama ben en tepeden aldım diyorsanız ona bir şey diyemeyeceğim. Şununla alakalı da dedim. Bakın çok böyle hakaret de geliyordu. Ne yazık ki oluyor. Ee, mesela şuralarda falan anlattık değil mi? Şu yüz üç, yüz on sekiz ve yüz yirmi sekiz arasındaki kanal. yüz on sekiz yüz yirmi sekiz arasını mayınlı bölge olarak tanımladım ve buralardan alım yapmak mangal gibi yürek ister. Ben pozisyonlarımı sıfırladım dedim yayında. E şimdi bakın haklı çıkmaktan ziyade burada herkesin kazanmasını isterim. O yüzden biraz izlemekte fayda var. Evet, biraz uzattım ama biraz uzun konuşmak gerekiyor. Biraz anlatmak, dertleşmek gerekiyor. Sağlıcakla kalın, yayını beğenmeyi, yorumlara destek olmayı ihmal etmeyin.